Dikkat! Bu video binbir işin gücün arasında beni sürekli izleyen üç beş kişilik izleyici kitlem videosuz kalmasın diye yapılmıştır. Videonun süresi bu yüzden kısadır. Bu yüzden hem kusura bakmayın hem de bizimle kalın.
Dans bugün. Burayı sulamamız lazım ama.
Vallahi ben Lilloş'a her gün su veriyorum. Bir de seveyim.
Burayı sulayıp dansa gidelim. Aa, para çalışmıyor lan bugün dans var diye.
Sulayalım kardeşim.
Böyle şey mi olur kardeşim? Para verme bir de ona.
Hangi kadın?
Şu inşaatçı vardı ya.
Ya bırak oğlum, kadın belki benimle dans eder.
Bilmiyorum Fatih. İnşallah benim kız kabul eder ya.
Ben, ben konuşurum onunla.
Bence kabul etmeyecek. Üç kalbim, dört kalp olamadım. Limitte kaldı böyle.
Oğlum nerenin sulanıp nerenin sulanmadığını anlayamıyorum lan. Biz fışkiye yapamıyoruz mu artık? Fışkiye mi yapsak?
Ee, Bakalım bir. Kanka ben daha büyük fışkiyeyi öğrenmedim ya. Küçük var. Bir büyüğünü öğrensek güzel olacak.
Yapalım. Seviye beşiz.
Gel sen,
Kaç seviye var ama? yirmi seviye mi var?
sen seviye beş oldun.
Çiftçilik.
Baksana bir. Sende şey var mı?
Sen benden daha yukarıda değil misin kardeşim?
Hayır ben dört seviyeyim.
Sen nasıl dört <laughs> seviyesin? Her türlü tarım işini sen yapmıyor musun?
Oğlum sana iki kez tüm ekinleri ben sattırdım ya. Ekinleri satmakla alakalı.
Ha. Ee, fışkiye fışkiye. Nerede fışkiye?
Küçük değil de büyük olması lazım bir tane. Böyle etrafı biraz siyah.
Kanka bir tane fışkiye gördüm de bu büyük mü küçük mü bilmiyorum.
Kanka bakır, demir, kuvars kullanılması lazım. Böyle.
Kuvars yok, sadece bakır demir.
Tamam. Daha onu siktir. Bir tane daha yapalım ondan sonra şey yaparız. Gel ya o zaman dans edelim.
Bu bakırları ne yapacağız? Tekrar mı atıyoruz?
Dursun. Ya şurada maden sandığında duruyor. Oraya koy. Bir tane ağaç keseyim.
Koydum.
Çiçek dansı başladı.
Bana mesaj atmışsın.
Sana.
Ananın amı falan yazmışsın bana.
Ya şimdi.
Kimsin lan sen?
Gel gidelim.
Kimse de satış yapmıyor ya.
Gel gel.
Bakırları da koyun bekle. Dur, bakırları tekrar mı içine atacağız?
Tamam ben şunları koy. Yo, onu yapmana gerek yok ya. Sandığın içinde dursun.
Hadi gidelim.
Heyecanlıyım ama sanırım reddedileceğim. Bakalım.
Ya seni reddeden kadın utansın güzel kardeşim. Bir şey olmaz.
İnşallah inşallah.
Al şu yak sigara bir tane hadi. <laughs> Doğal davranıyorsun, canını sıkmıyorsun, tamam mı?
Tamam abi.
Ne oluyor lan?
Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Burası neresi?
<laughs> Gel bizim kasabanın alt kısmı ya.
Bugün ne satılıyor? Bugün özel.
Bugüne özel ilginç korkuluk var kanka. Kadın korkuluk. Onu alabiliriz aslında. Tüm korkulukları alırsak bazı şeyler çıkacak. Bir tane daha korkuluk verecek.
Ee, bir saniye kardeşim, bakıyorum. Tavan asması. Bunlar süs bitkisi galiba. Haydar.
Hı.
Bir sana bir bana hediye alıyorum.
Kadın bana ıy hayır dedi Fatih.
Oğlum bir gün gelecek buradaki en büyük çiftçiler biz olacağız.
Şu sarışınla gelip bir konuşur musun Allah'ını seversen?
O bana evet der bu arada.
Konuş ondan sonra git bir de şey yap.
Hangisi sarışın?
Çiçek dansı teklif et. Şu ortada geze, gezene.
Selam yavrum. Son beş senedir çiçek kraliçesiymiş. Iy hayır dedi. <laughs>
Git şu dansı başlat.
Oğlum bir şey, <laughs> bir şey diyeceğim, linç yerim diye korkuyorum.
Moralim bozuldu amına koyayım.
Bu dayı niye böyle? Bu dayı kimle dans edecek burada?
Ya oğlum git şu dansı başlat. Canım sıkıldı.
Başlatmıyorum. Başlatmıyorum. Ben millete soracağım.
Acımdan zevk alıyor amına koyayım.
Hıçkırık gerginim. Ah teşekkür ederim ama olmaz diyor. Doktor ne diyor? Efendim. Yok oğlum ne dans işi. Yürü uza. Oğlum bak teyze var Marnie'ye. En sevdiğim.
O başkanın lan. Başkanın yamukusu.
Di.
He.
Oğlum bu ne ya?
Şu marangoz kadın da başkanın yamukusu.
Oğlum Marl... Bak korsan gibi bir herif var. O da diyor ki bu karıya bugün çok tatlı diyor.
Allah Allah.
Kahve içmeye Van'a uğramışlar.
Başkan seni yengeyi götürüyorlar ha. Poğaça gibi hem de. <laughs> Bak şu korsan kılıklı ibine var ya o. <laughs> Götürüyor. Oğlum ben Evelyn teyze var ya, gri saçlı, ben ona teklif edeceğim.
O yeter amına koyayım.
Gelmezse de onun ayıbı. Teyzem.
Ne teyzesi yarra.
Yo teklif edemiyorum.
Teyze.
Teklif edemiyorum. Direkt konuşma açılmıyor. Teyze ölmüş, haberi yok.
Ben şununla dans edeceğim Fatih. O benim lan.
Lan yürü git. Hayır.
Tamam hadi senin olsun.
Oğlum ben hiç teklif edemiyorum.
Senin olsun.
Benim ilişkim sıfır diye mi acaba?
Kanka onlarla yapamıyorsun ya. Bekarlarla yapabiliyorsun sadece. Ama yok zaten bugün kimse benimle dans etmiyor.
Ya Abigail dans etmiyor ya. Annesi bunu zorluyormuş.
Başkan. Allah Allah.
Onur duydum diyor. Bak demek ki beni seviyor, aşık.
Ama
Ancak hayır demeliyim diyor, üzgünüm diyor.
gel bak gel şu kıza sorsana bir Leah şu bekarı.
Bu saatten sonra Abigail'e bir yanlış yaparsan
Seni bulduğum yerde seni domaltıp.
ben bu kadar söyleyeyim.
Bununla konuşsana Allah'ını seversen çok güzel bir şey diye.
Leh canım benim.
<clears throat>
Seni burada görmek güzel diyor. Dürüst olacağım. Seninle dans etmek istemiyorum.
Ya her kulvarda oynuyoruz.
Dans için en iyi gömleğimi giydim. Bu tür şeyler çok sık. Bu, bu çocuğuyla mı dans edeceğim? Bu uzun saçlı yavşakla ha?
Gel gel bir de şuna sor. Gel bak bir de buna sor.
Ha? Kime sorayım? Neredesin?
Bu adama sorsana bir. Çok güzel bir cevap veriyor kanka.
Ben buna ben buna ne soracağım oğlum? Bana ne?
Ya gel başlat şu dansı. Lanet girsin dansınıza ya.
Lan oğlum bak Haydar.
Hı.
Demirci burada bak yalnız başına takılıyor. Hiç şansını da denemiyor. Biz en azından ninelere falan söylüyoruz dans edek diye.
Bu arada Demirci mavi saçlı kızdan hoşlanıyor.
Hı.
Sana diyor ki işte benim adıma gidip onunla konuşur musun diyor. Biz gidip konuşuyoruz. Sonra mavi saçlı kız bizden hoşlanmaya başlıyor.
Acaba Emily benimle dans eder mi? Emily benimle dans eder misin? <laughs>
<laughs>
Dayı başkasına söz vermiş dayı. <laughs> Daha evsiz orospu çocuğu burada. <laughs> Hatırladın mı lan beni?
Hatırladım.
Benimle konuşman çok kibarca.
Hatırladın.
Dayı ya başlat şu dansı. Kim kimle dans ediyorsa etsin artık.
Şu müdürle başkanla konuş ya. Sinir oldum iyice.
Başkan geliyor kaldırın.
Ulan sarışın.
<laughs> Başkan geliyor kaldırın.
İsyan yaptım başkanın anasını sikeyim.
Sarışın sen göreceksin oğlum. Seni seneye mahvedeceğim.
Dans başlasın. Başlasın dans.
Sen bana yalvaracaksın.
Bizim halimize bak.
Fatih bak bana bak.
Halimiz itten beter.
En köşedeyim bana bak. Sol üstteyim.
Allah belanı versin. Gözükmüyorsun bile. Gel yanıma bari ya.
Of yok oğlum ben ben şu an kötü hissediyorum ya.
Rezil etme bizi ya. Bu kadar insan var. En köşede en soldaki adam sensin ya.
Ya bak evsiz bile size daha yakın ya. Ayıp be. Utanın be.
Biz ne kadar vasıfsız adamlarız kardeşim.
Fatih aşka da mı yoğunlaşsak? Ekmek bir yere kadarmış.
Biz utanmayalım Haydar. Biz de dans etmeyenler utansın. Eve dönme vakti geldi.
Benim modum düştü kardeşim.
<laughs> Ya
<laughs> Oraya lan.
ekran bir açıldı, tipe bakalım.
<laughs>
<laughs> Kendime gülüyor.
Lan gelirken onu mu çaldın? Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ceplemiş amına koyayım ya.
<laughs> Çaldım dayı.
<laughs> Bak bak ben de bunu çaldım. Bak hem de kadın. <laughs> Şuna bak.
Yalnız bir tane de sana çaldım, gel.
Oo, koy koy.
Oba aslan kardeşim benim. Sakın sıkmıyorsun canını, tamam mı? Senin için ben daha meşale falan da çalacağım.
Tabii Fatih. Bak sana ne diyeceğim, bak gel gel.
Hatta şunu alabilir, alabilir miyim? Lan çilek gitti.
Bak. Lan s**em artık ya.
Dur. Oğlum sana hediye getirdim.
Bak
Bekle. Evin önüne böyle barınak gibi.
bak oldu mu lan?
Oğlum efsane oldu lan.
Senin bir muhteşem dokunuş.
Efsane oldu Haydar. Telefonu nereye götürüyorsun?
Bak bak birini arayacağım. Dur bak.
Oraya konmuyor.
Şunu al buradan. Bunu buraya koy. Telefonu buraya koy. Bunu sen ararsın.
<laughs> Telefon sapığı mıyım lan ben?
Fazla yanmasın. Sen arar konuşursun. İşine yararsın.
Şö şöminenin çok yanına koyma, bozulur bozulur.
Bu nasıl iki kişilik yatak lan? <laughs>
Biri kedim için işte, at kafası.
Ya oğlum ya. İki kişilik yatak.
Haydar bu, bu bizle dans etmeye kadınlar arayıp taciz edeyim mi? <laughs> Ne? Ağlayayım böyle. Neden benimle dans etmedin? Neden?
Şey çok içtim. Of ya.
Harun Sinanoğlu gibi var ya.
Seviyorum merkez.
Rahatsız ederim. Leş gibi bir sabah uyandık.
Ben bir daha bu aşk meşk işlerine uzak dururum kardeşim. Sarışını kendime bağlayacağım. Bir daha da hiçbir şey yapmayacağım.
Ah be Haydar'ım. Haydar benim çiftçilik beş seviye ya.
İyi değilim Fatih.
Ben bunların hepsini toplayıp belki benimki altı olur.
Sandığa koy. Aa, ben, ben de beş oldum ya. Tamam sen topla.
altı olunca bu istediğim şeyleri açarım ben.
Sen çileklerin hepsini sat. Biz bir tekrardan şey ekelim Fatih ya. Yaban havucu.
Şimdi çilekler e, bir kere daha vermeyecek mi?
Bir kez daha verecek de yaban havucu da versin be. Üç tane oldu. İki tane daha altın yaban havucu lazım.
Dur şurada bir tane daha var sanki. Çok güzel.
Ben, ben bir hemen gideyim geleyim ya.
Oğlum bak geçen bir şey diyeceğim sana.
Yarın da kümes olacak. Hı.
<clears throat> e, ben bir yorum okudum. Bu bakkala gidince az vermiyormuş. Aynı parayı veriyormuş. Gideyim satayım. Bir şey alacaksak bugün alalım.
Paramız var zaten ya. Çok bir şey almayacağız.
Lan bir şey alacağız mı?
Ya iki tane şey alacağım oğlum. Yaban havucu alacağım.
Tamam oğlum gideyim satayım bakkala, aynı parayı veriyormuş.
Daha, daha paramız var ama <laughs> tam öyle yap hadi öyleyse.
Daha fazla alalım.
Tamam git. Ama daha fazla almayalım işte.
Annem mesaj atmış. Aferin oğlum Fatih diyor. O Haydar Yavşağına da sahip çık diyor. Onu da pek sevmem ama diyor. Vallahi ben ben annemin yalancısıyım.
Annemiz bana da şey yazmış. Canım oğlum, biricik oğlum. Fatih senin kardeşin değil yazmış.
<laughs>
O bizim çiftlik evine konmaya çalışan bir dolandırıcı yazmış. <laughs> Ona çok dikkat et yazmış.
Canım oğlum. Canım oğlum, arkadaşlarım bunlar mı?
Bizim töremizde bunun geri ölümdür.
<laughs> Haydar bu arada benimki doğruydu da.
Ben değil, anam yazmış.
Benimki doğruydu da seninki muhtemelen biraz götten sıkma bir bilgi gibi.
Estağfurullah kardeşim. Annem yazmış, ben ne dedim Allah Allah.
Oğlum dokuzda açılıyormuş. Hadi lan saat dokuz olsun. Bu A yüz birin önünde bekleyen teyzeler var ya. BİM'in A yüz birin <laughs> aktüel ürünler için onlar gibiyim.
Sadece yaban havucu al.
Dur.
Tüm paramızı alsana ya. Şu anki mevcuttaki tüm paramızı al. Satıp alırsan bak bu parayı alırsan patlarız.
Bu parayı alma.
Nasıl alırsan patlarız.
iki bin altınlık yaban havucu al. Çünkü hepsini biz sulayacağız ya. Sulayamayız.
Yapalım diyorum ben sana fışkiye.
Ya fışkiye oğlum. üç tane yer suluyor. üç tane.
Haydar.
Diğerini yaparsak dokuz tane sulayacak.
Fidan açılmış.
Ne filan.
Fidan açılmış.
Boş ver. Daha gerek yok.
Kayısı, kiraz, portakal, şeftali, nar, elma. Manav gibi sayarım hepsini.
Aa sana bir şey diyeceğim. O, onu boş ver. Sen mağarayı seçmiştin ya.
Neyi?
Mağaraya sen adamdan mağarayı seçtin değil mi?
Mağara görevi.
Yarasaları. Yarasaları seçmiş miydin?
Ha evet, yarasaları seçtim.
Şu an buradaki mağaraya girdiğimizde içeride meyve var. Portakal, kayısı, şeftali.
Ya anladım.
Sen ne diyorsun oğlum?
Yaban avucu mu istiyorsun sen?
Yaban avucu.
Kaç tane alayım?
Mümkünse bir iki bin altınlık al ya. Madem sularız.
Oğlum iki bin ona göre vermiyor ya. otuz, otuz tane var şu an bende.
Kanka o zaman yüz tane al. Ben sana böyle diyeyim. Sulayacaksak ama.
Sularız oğlum. Atla deve değil ya. Dayı şey de alayım lan. Ağaç alayım.
Tamam lan bir tane de istediğim bir ağaç al. Seni mi kıracağım?
Portakal, şef, şeftali çok pahalı. altı bin ya. Nar da pahalı.
Bir ayda falan büyüyor ama haberin olsun.
Dur, kenarda dursun işte, ağaç güzeldir ya. Hatta iki tane alayım. İki tane kayısı alayım mı? Dur. Bir kayısı. Kafamı sikeyim. Kaf Shift'e basılı tuttum. Dört tane. <laughs> Kanka dört tane kayısı aldım yanlışlıkla.
Fatih nasıl yapıyorsun bunları bilmiyorum ama.
Geri verebiliyoruz mu? Dur. Demin ben öyle bir şey gördüm.
Yapma. Daha ucuza veriyorsun sanırım ya.
Sanırım deme. Yalan söyleme.
Bilmiyorum oğlum. Sat istersen.
Dur. iki bin diyor.
Dene.
Bekle. E tamam iki bin.
iki bin alıp iki bin sekiz yüz geldi Fatih.
Tamam. Tamam tamam. Allah belasını versin. iki bin yazıyordu. Senin Allah belanı versin. Kafana Joja ile nasıl rekabet edebilirim diyor. Etme koyayım. Joja kazansın. Allah Allah. Çünkü esnaf dedik, bağrımıza bastık.
Fa- Ya amına koyayım.
iki bine sattığın şeyi on saniye sonra sekiz yüze alıyorsun. Allah'ın belası.
Çocuğu on bin T L ile yolladım. Çocuğu dolandırdılar ya.
Dolandırmadılar. Fazla aldım yanlışlıkla ya. Elim shift'te basılı kalmış. Daha paramız olsa beş tane alacaktım.
Vallahi. Lan dua et. Az paramışlar.
Ben Joja'ya gidiyorum birader. Ben bu saatten sonra Joja'cıyım.
Kanka yıkmışım Jojo'yu.
Jojo Joja neyse, neyse işte ya. Kayısı fidanı.
Orayı yıktırıp sinema yaptıracağız ama.
Vallahi.
Bari güzel bir yere de şu
Buraya ektim bir tane.